E canım bugün yeryüzünde 1,5 milyar Müslüman var. Bunlar her gün günde 5 defa kıbleye yöneliyorlar. Kıbleye, Kabe'ye yöneliyorlar. Niye bugün sözleri geçmiyor dünyada diyeceksiniz. Efendiler, yeryüzündeki Müslümanlar sadece namaz esnasında Allah'ın emrettiği istikamete, Kabe'ye, fevelli vecheke şatral mescid haram ayetine ittiba. Bu bir ayettir. Biz kıbleye keyfimizden dönmüyoruz. Emir var diye dönüyoruz. Fevelli vecheke, yüzünüzü çevirin. Şatral mescidil haram. Mescid-i harama doğru, Kabe'ye doğru çevirin demiş. Biz ondan dolayı çeviriyorsa da biz bildiğimizden dolayı değil, biz keyfimizden değil. Aynı şekilde bugün dünya Müslümanları namaz kılarken Kabe'ye, Allah'ın emrettiği istikamete dönüyorlar ama yaşayışlarında, siyasette, bahusus Türkiye kıble olarak nereye kabul etmiş? Avrupa'yı kabul etmiş ve Amerika'yı kabul etmiş. Türkiye Cumhuriyeti'nin kıblesi Amerika'dır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kıblesi Fransa'dır, İtalya'dır, Almanya'dır, tek kelimeyle Avrupa'dır. Batılılaşmak demek ne demek? Kıbleyi çevirmişler o tarafa. Sadece camide kıbleye dönüyor, dışarıda, iktisatta, ticarette, siyasette, hayatta dönüp Kur'an'a bakmıyor, kıbleye bakmıyor, Allah'ın hükmüne bakmıyor. Bu yeterli değil. Allah sadece namaz kılarken benim emrime uyun demiyor. Hayatınız boyunca bütün hükümlerime uyacaksınız diyor. Biz uymuyoruz. Uymamışız. Onun için gittikçe aşağılanıyoruz. Gittikçe değerimizi kaybediyoruz. Bakın dünya üzerindeki devletlerin arasında parasının kıymeti en çok düşen millet olarak bizim milletimiz geliyor. Yazık değil mi? Parasının değeri her gün kaybolan ve Allah katında hiçbir ciddiyeti ve önemi olmayan Alman markının, Amerikan dolarının karşısında her gün paranız değer kaybetmiyor mu Müslümanlar? Bu bir zillet değil midir? Vallahi zillettir, billahi şerefsizliktir bu. Yeminle söylüyorum. Türkiye'yi yönetenler utanması lazım. Türkiye'nin ekonomisinden sorumlu olanların haline bakın. Adeta Allah'ın kitabına savaş açılmış durumda. Yine faizleri %81'e çıkarttılar. Görüyorsunuz, duyuyorsunuz yani. %81'e çıkarttılar faizleri. Dünyada böyle bir ahmaklık göremezsiniz dünyada. Böyle ekonomi olur mu ya? %80 ile para alan bankalar, 100 liraya 80 lira verecek olan bu adamlar, bu topladıkları banka kasalarına yığdıkları bu paraları kime verecekler? Kredi almak isteyenlere. Bankadan faizli kredi almak isteyenlere verecekler. %80'e alan ne kadar verecek? Kaça verecek bu paraları? En aşağı %100 vermesi lazım. Bunun altından kalkılır mı? Böyle sanayi olur mu? Böyle kalkınma olur mu? Böyle enflasyonla mücadele olur mu? Vallahi olmaz. Allah olmaz diyor. Bunlar olur diyor. Allah yemhakullahu riba ve yurbi sadakat diyor. Ben faize dayalı ekonomileri batıracağım diyor. Bunlar hayır, Allah doğru söylemiyor. Biz kaldıracağız diyorlar. Bakın Allah'la bir çekişme var Türkiye'de. Allah ile aramız bozuk. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Allah ile arası vallahi bozuk. İflah olmaz bu devlet.
Allahu Teala zinaya yaklaşmayın diyor. Ve la takrabu zina innehu kâne fahişe. Bu bir fuhuştur, zinaya yaklaşmayın diyor. Türkiye Cumhuriyeti kerhane işletiyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Kerhane işletenlerden vergi alıyor Türkiye Cumhuriyeti. Yalan mı Müslümanlar? Bu devletin Allah ile arası bozuk. Vallahi bozuk, billahi bozuk. İflah olmaz. Parası yükselmez, yüzü gülmez, sırtı yerden kalkmaz, Amerikan yardımından kurtulamaz. Enflasyon dehşet halinde almış başını gidiyor. Bir tarafı kaldıralım derken öbür taraftan bin yer çöküyor, batıyor. Ekonomiden sorumlu bir kadın geçen konuşmasında demiş ki bu afetleri mevzu bahis ederek Allah istemedikçe enflasyonu aşağı indiremeyiz demiş. Demek ki biraz yaklaşma var. Allah istemedikçe bir sivrisinek kanadını oynatamaz. Nerede kaldı ki bütün bu hadisatı toplayıp götüresiniz? Ama işte bu anlayışa sistemi değiştirmek suretiyle gelmek lazım. Yani sözünüzle davranışınız aynen intibak edecek. Ama kıblenizi değiştirirseniz hala Avrupa topluluğu Türkiye'nin kıblesi. İşte akşam gördüğünüz hepsi birden dehşetli bir kınama kararı aldılar. Efendim Türk Silahlı Kuvvetleri Güneydoğu'da sivil halkın üzerine ateş açmışmış da Türkiye kınanmalıymış ve derhal Türkiye'ye ambargo konmalıymış. Akşam Avrupa'nın aldığı karar. Hepiniz duydunuz. Mümkün değil, sevmeyecekler, tutmayacaklar. Vallahi ayet-i kerimeyle sabittir. Ne diyor Rabbimiz? وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Ayet bu ya, Kur'an. İşte önündeki Kur'an'dan okuyorum burada. Ey ümmeti Muhammed diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. وَلَنْ تَرْضَى, sizden hoşnut olmayacaklar. Sizi sevmeyecekler. Sizi kabul etmeyecekler. Kim ya Rabbi kim? El Yahudu, Yahudiler. Velen Nesara, Hristiyanlar sizi kabul etmeyecekler, sizi sevmeyecekler, sizi istemeyecekler. Hatta tettebi'a milletehum, dini İslam'ı bırakıp tamamen Hristiyan olmadıkça, Hazreti Muhammed'i terk edip Hristiyan olmadıkça sizi kabul etmeyecekler diyor Hazreti Allah. Allah bunu söylüyor, ben söylemiyorum. Ama bunlar ne diyor? Hayır diyor. Allah yanlış söylüyor diyor. Biz öyle gideceğiz diyor. Biz kıbleyi. Bu olmaz, bu yanlış. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Allah ile arası açıktır. Bunu açık söylüyor. Esnaflar, tüccarlar, saray, vallahi yüzünüz gülmez. Enflasyon şamarıyla, Alman'ın, İngiliz'in, Amerika'nın şamarıyla devamlı aşağıda kalacaksınız. Bunun başka yolu yoktur. Velen terda. Buradaki len harfi, lam ve nun harfinden ibaret olan bu ifade öyle kuvvetli ki, şimdi olmadıkları olmayacakları gibi ileride de olmayacaklar anlamına geliyor. Velen terda, tekidi nefi istikbal diyor Arapçada buna. Yani istikbalde de olumsuzluk devam edecek. Ne yaparsanız yapın sizi kabul etmeyecekler diyor Hazreti Allah. Ne oldukça ümmeti Muhammed olmaktan çıkmanız lazım. Resmen Kur'an böyle söylüyor. Bu ayetler boşuna gelmedi. Bu ayetler boşuna okunmuyor. İşte canlı hadiseleri görüyorsunuz. Tutmuyorlar adamlar. Bir avuç Ermeniyi, bakın bir avuç Ermeniyi 60 milyonluk Türkiye'den daha üstün görüyorlar. Çünkü Ermeniler ümmeti Muhammed değildirler. Biliyorsunuz bunlar.
İşte bayram dediğimiz olay da bakın mesela bayramımızı dahi oruç tutanlar biziz. Namaz kılanlar biziz. Bayramda çılgınca eğlenenler onlar. Adeta Müslümanların bayramlarını da ellerinden aldılar. Adını değiştirdiler, şeklini değiştirdiler. Ne dediler adına? Şeker bayramı. Vallahi iftiradır bu. Bir kimse bilerek, bile bile kastı mahsus ile fıtır bayramına, Ramazan bayramına şeker bayramı derse din İslam'dan çıkar. Allah'ın koyduğu hükmü değiştiremezsiniz. Allah'ın verdiği ismi değiştiremezsiniz. Kim değiştirdi bunu? Şeker bayramı kim yaptı? Hangi cahil yaptı? Hangi kafir yaptı? Ne demek şeker bayramı? Beşeri şekle sokuyorlar. İslam'da Ramazan bayramı ilahidir. Şeker bayramı derseniz beşeri olur. İnsanların uydurduğu bayram olur. İsim veremezsiniz. Buna kimsenin selahiyeti yoktur. Ama işte bakın, onu da elimizden almışlar. Tuttuğumuz oruçlardan, kıldığımız namazlardan sonra Rabbimiz ziyafet veriyor bize. Ziyafettir bayram. Hadi şimdi oturun. 30 günden beri gündüzleri yemeyip içmediniz, emrimi dinlediniz, hükmümü dinlediniz. Şimdi size ziyafet veriyorum diyor hani. Başarılı bir kurstan çıktınız, eğitimden çıktınız. Hadi yiyin, için ve benim emirlerime uygun şekilde eğlenin diyor. Eğlenin diyor. Ve müminleri ilgilendiren bir olay. Bundan dolayıdır ki hepiniz biliyorsunuz, Ramazan bayramının birinci gününde oruç tutmak nehyedilmiş, haram edilmiştir. Bayramın, Kurban bayramının 4 gününde, Kurban bayramının 4 gününde, Ramazan bayramının da birinci gününde oruç tutanlar cehenneme giderler. Haram işlemiş olurlar. Oruç tutmayacaksın. Allah ziyafet veriyor. Allahu Teala ziyafet veriyor Ramazan'da, bayramda. Oruç tutmakla Allah'ın ziyafetini, Allah'ın davetini kabul etmemiş oluyorsun. Oruç tutmak yasaktır bayramda. Gayesi belli çünkü. İnsanlar kaynaşsın, anlaşsın, birleşsin, bütünleşsin diye. Ziyaret ettiğin Müslüman sana tatlı verecek, yemek verecek, meşrubat verecek. Bayramda ziyaret ettin sen falancayı filancayı. Tepside yahut sofrada size ikram edecekler. Ben oruçluyum deyip çekilirsen kenara, bu ne olur bu? Bütünleşmeye mani olur. Eğlenceye mani olur. Anlaşmaya mani olur. Anlayışa mani olur. Cemaatleşmeye mani olur. Herkes aynı oranda bayramın izzetini, lezzetini, ziyafet-i ilahiyeyi kabullensin diye bayram günleri oruç tutmayı Hazreti Allah yasaklamıştır. Hadiseye bakın. Canlı bir olay. Ramazan deyip geçmeyiniz. Mahmut Paşa esnafından 5-6 kişiye sordum. Vallahi dediler hocam, eğer bu mübarek Ramazan bayramı olmasaydı çoğumuz iflas ederdik dediler. Ekonomi canlandı. Pazarlar canlandı. Piyasa canlandı. Gıda maddeleri satanlar canlandı. Zekatlarla, fitrelerle, sadakalarla cemaat-i müslimin canlandı, şahlandı ya bir Ramazan noktasıyla. Bakın, ekonominin de canlanması dini motiflere bağlıdır. Dini hükümlere bağlıdır. Demek ki milletimiz dini İslam'ın tamamını yaşasa <coughs> hiçbir noktada ekonomik zafiyetimiz olmayacaktır. Ben her zaman söylüyorum, Türkiye'de iktisadi bir kriz yoktur. Türkiye'nin serveti, Türkiye'nin kaynakları bugünkü nüfusun 3 mislini beslemeye kafidir.
Erzak eksikliğimiz yoktur. Rızık eksikliğimiz yoktur. Kaynak eksikliğimiz yoktur. İktisadi problemimiz yoktur. İtikadi problemimiz vardır. İtikat. İslam problemimiz var. İslam'ı hayata hakim kılın. Vallahi geçim sıkıntı çekmeyeceksiniz. 65 yılında <clears throat> hiç unutmuyorum. Bugünkü İlahiyat Fakültesi, o günde Yüksek İslam Enstitüsü dediğimiz fakültenin talebe cemiyeti. Talebe cemiyeti olarak bir çalışmamız olmuştu. Zekatın aritmetik değeri konusunda. Zekatın aritmetik değeri. Cemiyet olarak bilgiler topladık ve Türkiye'de en zengin adam kimdir? Malum birisini tespit ettik. En zengin adam şu dediler. Onu tespit ettik. Onun menkul gayrimenkul varlıklarını ticaret odalarından sorduk. Sanayi Bakanlığı'ndan sorduk. Muhtelif kuruluşlardan sorduk. TÜSİAD'dan sorduk. İTO'dan sorduk. İSO'dan sorduk. Sanayi odası. Ve toplayabildiğimiz kadar adamın fabrikalarını, sanayi tesislerini, maddi imkanlarını, servetlerini bulduk, bulduk, tespit ettik, yazdık. Cemiyet olarak. Bu kimse 65 senesinde oluyor bu hadise. Eğer bu servetinin zekatını vermiş olsa, hani varsayımdan hareket ettik. Varsayım derler yani, öyle değil ama öyle olsun gibilerinden. Varsayım ile, faraza yoluyla zekatını vermiş olsa acaba ne kadar zekat vermesi gerekir diye bir hesap yaptık %2,5'tan. %2,5 zekatın biliyorsunuz ölçüsü, aritmetik değeri. Hesapladık. O zengin kişi 65 yılında, 1965 yılında 84 milyon lira tuttu zekatı. 65 yılını hesap edin, düşünün o gün değerleri. 84 milyon lira zekat vermesi gerekiyordu. İktisatçılara sorduk, teknik üniversite elemanlarına. Bir kişiye, bir kimseye ne kadar para verirsek bu kişi fakirlikten kurtulur, imkan sahibi olur diye sorduk. 20'şer bin lira verirseniz dediler 65'te, yanlış anlamayın. 20'şer bin lira verirseniz bu insanlar bir sanayi tesisine ortak olabilirler, bir fabrikaya ortak olabilirler ve fakirlikten kurtulabilirler dediler. 20'şer bin liradan dağıttık 84 milyon lirayı, 4 bin fukara fakirlikten anında kurtuldular. 65'te. 4 bin kişi kurtuldu. 66 senesine geldik, aynı zengin yine zekat verecek. Fakat tablo değişiyor. 65 yılında zekat veren o bir numaralı zengin 66'da da aynen zekatını verecek. Buna ilaveten 65 yılında zekat alanlar o aldıkları parayla bir sene çalıştılar, çalıştırdılar. 66 yılında onlar da zekat verecek hale geldiler. 66 yılında o zengin zekat verecek, o zenginin zekat verdiklerini de vermeye başlayacak. 67'ye geldik, grafiklerle hazırladık çalışmayı. 67 yılında o zengin zekat verecek. O zenginin verdiği kişiler zekat verecek. O zenginin verdiklerinin verdiklerinin zekatı vermeye başlayacak. Ve biz 65'ten 75'e kadar 10 sene o zenginin zekatını devam ettirdik. Türkiye'de fakir bir tek insan kalmadı. Elimizde belgelerimiz var. İslam bir hakikattir, hayal değil ki. İslam'dan kala kala bir Ramazan kalmıştı, bir de bir Ramazan bayramı kalmıştı. Görüyorsunuz işte. Halkın o bayrama, Ramazan'a duyduğu ilgi ve alaka adeta en durgun dönemde Türk ekonomisini, pazar ekonomisini, piyasa ekonomisini canlandırdı mı, canlandırmadı mı? Canlandırdı. Demek ki hayatın temeli dindir. Hayatın temeli iktisadi değil, itikadidir. İtikadınız sağlam olsun.